Dine uygun yaşamak her zaman mümkündür. Sünnetin değeri bilinmediği zaman ortaya çıkacak pek çok yanlış vardır. Sünnet olmazsa Kur'an'ı yaşamanın da mümkün olmayacağı, Kur'an bize yeter fikrinin Kur'an'ı felsefi bir nazariye halinde bırakmaktan başka bir şey olmadığı bilinmelidir. Hazreti Peygamber'den öte Müslümanlık ve ona rağmen sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlık olmayacağı bilinmeyince sınır tanımamazlık görülmeye başlar. Sünnet olmazsa kişiler her konuda kendini yetkili görüp karar vermeye başlar ve görüşler sünnetin yerini alır. Hevesler, istekler, teviller, arzular, görüşler din olur. Bunların sayısı kadar sünnet ortaya çıkar. Böylece sünneti değiştirmenin asıl büyük zararı görülmeye başlar. Ümmet değişip bozulmaya doğru gider. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünneti koruma konusunda titiz davranması, Müslümanlara köklü bir sorumluluk yüklemektedir. Sünnetin yaşanması ve korunmasının her Müslüman için görev olduğu bilincinin tekrar yerleştirilmesi gerekmektedir. Hayatı sünnete göre yaşamakta şuurlu olmak ve işleri kendi haline bırakmayıp kontrol altında tutmak, aynı zamanda sünnete verilen önemi göstermektedir. Sünnete uyduğumuz ölçüde İslam'dan bahsedebiliriz. Yapılan işler veya projeler sünnetten faydalandığı nispette, sünnetle iç içe olduğu ölçüde doğru ve başarılı olacaktır. Günümüzdeki Müslümanlar her ne kadar Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın sünnetinden faydalanma konusunda kusurlu olsalar da, Kur'an ve sünnet sağlam olarak ortadadır. Engellere karşı dikkatli olunduğu takdirde, dine uygun yaşamak her zaman mümkündür. Profesör Doktor Aynur Uraler, Sünnete Uymanın Engelleri, on dokuz Şubat Mevlana Takvimi.